Erkan Öz, cryptonews Türkiye, dört Mart iki bin yirmi üç. Yellen neden Ukrayna'da? Amerikalı üst düzey yetkililer Rusya'ya karşı destek olmak amacıyla Ukrayna'ya zaman zaman sürpriz ziyaretler gerçekleştiriyor. yirmi Şubat'ta Başkan Joe Biden, Ukrayna lideri Zelenski ile Kiev'de bir araya gelerek verilen desteği en üst seviyeye çıkardı. Dışişleri ya da savunma yetkililerinin, hatta başkanın Ukrayna ziyaretleri mutlaka bir anlam ifade eder. Ancak yirmi yedi Şubat'ta bir de ne görelim? Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Janet Yellen Kiev'de. Bu birçoklarını şaşırttı. Amerika'nın maliyesinden sorumlu Yellen teyzenin ne işi vardı savaşın ortasında cephe hattında? Strateji uzmanlarına Amerika Birleşik Devletleri'nin en güçlü silahı hangisidir diye sorsanız muhtemelen nükleer füzeleri, uçak gemileri, F otuz beş ya da F yirmi iki uçakları ve benzeri cevaplar alırız. Oysa Amerika Birleşik Devletleri'nin en güçlü silahı sınırsız dolardır. Neden mi? Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz yetmiş birde dolarla altının bağını kopardığından beri dünyaya mal satıp para kazanan bir ülke değil. Amerika doksanlarda çok çok kısa bir dönem hariç tutulursa her yıl devasa cari açıklar veriyor. iki binli yılların başından itibaren Amerikalılar her yıl yüz ila iki yüz milyar dolar civarında değişen miktarlarda cari açık verdi. yirmi bir Aralık'ta son açıklanan verilere göre üçüncü çeyrek sonu itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nin yıllık cari açığı iki yüz on yedi milyar dolar. Aynı Amerika bu açıkları rezervlerden karşılamıyor. Çünkü anlamlı bir döviz rezervi yok. Washington yönetiminin Ocak sonu itibariyle döviz rezervi sadece otuz yedi virgül sekiz milyar dolar. Üstelik ülke tepeleme borçlu. Devlet borcunun bir yıllık üretimi oranı yüzde yüz yirmi dokuz. Tüm bu verilere göre Amerika sınırsız dolara geçtikten sonra son elli iki yılda üretim yapıp dünyaya satarak para kazanmak yerine dünyadan her türlü mal, hizmet, hatta insan kaynağını alıp karşılığında sadece yeşil mürekkepli bir takım kağıt parçaları veriyor. Amerika'nın ekonomisi bu durumdaysa savaşta çok fazla para harcayamaz diye düşünebilirsiniz. Oysa durum tam tersi. Ekrandaki grafikte Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü verilerine göre dünyada en çok askeri harcama yapan sekiz ülkenin iki bin yirmi bir yılı savunma bütçelerini görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri sekiz yüz bir milyar dolarlık ordu harcamasıyla en tepede yer alıyor. Bu miktar en büyük rakipleri Çin'in iki virgül yedi ve Rusya'nın on iki katı. Listede geriye kalan yedi ülkenin tamamını toplasanız Amerika kadar askeri harcama yapamıyorlar. Amerika'nın rezervi yoksa, borçları dağları aşmışsa, yurt dışına sattığından çok daha fazla mal satın alıyorsa ve sürekli devasa cari açıklar veriyorsa bu kadar çok askeri harcamayı nasıl yapıyor? El cevap, bol bol dolar basarak. Dünya ülkeleri doları rezerv para olarak kabul etmeye devam ettiği sürece Amerika Birleşik Devletleri istediği kadar sınırsız şekilde dolar üretebilir. Böylece hem her türlü mal ve hizmeti dünyanın başka ülkelerinden satın alabilir, hem de istediği anda dünyanın her yerine müdahale edecek koca bir orduyu besleyebilir.
Öyleyse Amerika Birleşik Devletleri ordusunun en büyük gücü nükleer füzeler, uçak gemileri, F otuz beş uçakları, tanklar ya da askerler vesaire değil, bizatihi sınırsız doların kendisidir. Çünkü dünya doları kabul etmezse Amerika Birleşik Devletleri bu büyük savaş makinesini çalıştıramaz. İşte tam da bu yüzden Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed yandım yandım enflasyonu düşürmeye çalışıyor. Eğer dolar üzerinde fazla enflasyon olursa başka ülkeler dolarla rezerv tuttuklarında paralarının hızla eridiğini görür. Böyle bir senaryoda kimse dolar kabul etmemeye başlar ve Amerika'nın devasa ordusunun dayandığı yegane güç çöker. Kongre Araştırma Servisi'nin bir raporuna göre Amerika Birleşik Devletleri iki bin on dört iki bin yirmi üç yılları arasında Ukrayna'ya otuz dört milyar dolarlık askeri yardım gönderdi. Sınırsız şekilde dolar üretmese ve dünya doları kabul etmese Amerika'nın Ukrayna savaşını yürütecek bir ekonomisi de yok. Amerika Birleşik Devletleri'nin sıfır maliyetle havadan ürettiği her dolar aynı zamanda düşmanlarına atılmış bir kurşunken hazine ve maliyeden sorumlu Yellen teyzenin Kiev'de boy göstermesi gayet doğal. Bir gece ansızın Fed Başkanı Jerome Powell da Kiev'e inerse şaşırmam.